Eftal Tarot YouTube kanalından herkese tekrar merhabalar arkadaşlar. Yeniden yeniden hoş geldiniz. Sizlerle birlikte her gün kanalımızı birlikte diyeceğim daha da büyütüyoruz. Gerek özel açılımlar gerek kolektif bu tarz videolar sayesinde sizlerle her geçen gün daha fazla detay, daha fazla güzel enerjiye ulaşma şansına sahip oluyoruz. Ben çok çok teşekkür ederim. Bu yolculukta yanımda olup gerek özel açılımlarda gerek burada beni desteklediğiniz ve yılların tecrübesini ben sizlere aktarırken benimle birlikte olduğunuz için. Şimdi şöyle söyleyeyim kıymetli arkadaşlarım, burada gerçekten ama gerçekten benimle çalışan arkadaşlara da çok teşekkür etmek istiyorum. Çok çok yardımcı oluyorlar ve bir şekilde bu videoların hepsinde onlara borçluyuz diyorum. Çok çok öpüyorum videolarımda emeği geçen arkadaşları. Şimdi bugün yine harika bir açılım yapıyoruz. Öncelikli olarak ben tabii ki yüzlerce kişinin yararlandığı kampanyadan bahsedeceğim. Bu videoyu beğenen, yorum yapan ve kanalımıza abone olan herkese Instagram'dan Eftal Tarot ismiyle bana yirmi dört saat ulaşabilirsiniz. Ulaştıkları takdirde ilk sorular, ilk bakımlar tamamen ücretsiz arkadaşlar. Yanlış duymadınız. İlk sorularınızı ücretsiz sorup yararlanabilirsiniz. Bugün barışacak mıyız? Ona bakacağız. Bakalım aklınızdaki kişiyle barışacak mısınız? Bir geleceğiniz var mı? Düşünceler, durumlar nedir? Güncel enerjiler nedir? Şöyle kapsamlıca, etraflıca bir kontrol edelim. Kolektif bir açılım. Hepinize şifa olsun tabii ki ama ben daha uzun konuşmak istiyorum. Kendimi anlatmak istiyorum. Yardım istiyorum ve bir şekilde e, uzun uzun dertleşip net tarihler, kendime özel durumlar, incelemeler istiyorum derseniz kısa süreliğine çok uygun fiyatlara bakıyorum. Instagram Eftal Tarot'tan bana ulaşıp e, bu e, kampanyalı dönemden yararlanabilirsiniz. Hemen başlayalım. Şöyle kartlarımı alıyorum. En güzel niyetlerle bakalım barışacak mıyız? Bakalım neler olacak? Aklınızdaki kişiye bir soralım. Bakalım barışma niyeti var mı? Bakalım bir şeyleri e, onarma niyeti var mı? Şöyle değerlendirelim arkadaşlarım. Hemen birinci kartımızı alarak başlıyorum. İmparatoriçe kartıyla güzel bir başlangıç yapıyoruz ve direkt olarak Joker kartı, diğer bir yandan da Kılıç onlusu kartına ek olarak Kupa onlusu kartını alıyoruz. Şimdi harika. Yani sadece bu dört kart bile cevap vermeme yetiyor. Şimdi arkadaşlar çok net bir şekilde bir barışma görüyorum. Ama nasıl olacak? Ne şekilde olacak derseniz burada İmparatoriçe kartı ve Joker kartı ve Kılıç onlusu şunu gösteriyor.
Çok fazla belki üzüldünüz. Dışarıya kimileriniz belli etti, kolektif bir açılım. Kimileriniz belli etmedi ama çok kırılmışsınız. Alındığınız, gücendiğiniz, size yapılan yanlışlar var veya bir şekilde bu bitiş belki de anlam veremediğiniz, belki de hani kafanızı çok karıştıran, belki de sizleri çok tüketen bir bitiş olmuş ama en nihayetinde baktığım zaman net olarak burada kılıç onlusuyla acı çekseniz de yavaş yavaş aslında ilerleyen dönemlerde sizlerin enerjisinin yükselirken karşı tarafın enerjisinin artık düşmeye başladığını ve ayrılık sebebiniz neyse ya da hani sebepsiz bir ayrılık yaşadık diyorsanız tüm bunlarla alakalı kendisini düşünerek yaşattıklarından ve şu an ve önümüzdeki kısa süreç içerisinde yaşadıklarından çok pişman olacağını, çok üzüleceğini görüyorum. Ve zaten şu an yaşadığınız dönemin arkasından bir barışma gerçekleşecek. Dürüst olalım. Her zaman ben özel açımlarda da burada da dürüst olmaktan yanayım. Muazzam bir başlangıç görüyorum ve bu başlangıç sizin artık daha üst seviyede olduğunuz, artık sizlerin e, bazı kararları verdiği ilişkide baskın taraf, ilişkide e, daha çok sevilen taraf olduğunuz dönemleri getirecek. Bu beklentiniz olsun ya da olmasın. Özellikle ben e, tabii ki e, net tarih vereceğim. Özel bir açılım değil. Lütfen e, uyanlar alsın. Kolektifin çoğuna hitap eder ama özel tarihler için hep söylüyorum. Özel açılımlar şarttır. Eftal Tarot'tan yirmi dört saat ulaşabilirsiniz. on hafta içerisinde artık sizin değeriniz anlaşılarak muazzam bir adım alacaksınız. Başlangıçta dolaylı olabilir. Kimileri doğrudan direkt alabilir ama yeni bir başlangıç, bir barışma, bir şeylerin artık huzursuzlukların, enerji uyumsuzluklarının, sıkıntıların, tüm olumsuzlukların geride kaldığı döneme doğru ilerlerken eskisinden daha mutlu bir aile gibi ilerleyeceğiniz ve gerçekten ama gerçekten hiç olmadığı kadar hareketli günlere, hiç olmadığı kadar güzel günlere kapı açma şansına Joker kartıyla sahip olacağınız ve artık kadrinizin, kıymetinizin en önemlisi anlaşıldığı bir döneme doğru bu barışma sürecinden sonra geçiş yapacaksınız diye düşünüyorum. E, hatta bu e, barışma akabinde evliliğe kadar ilerleme şansınız da var diye düşünüyorum. Hemen devam edelim. Değnek şövalyesi, diğer bir yandan Aziz kartı. Çok güzel geliyor kartlar arkadaşlar. Şifa olsun. Evet, değnek altılısı ve bir şekilde de hemen son kart olarak kılıç yedilisi. Yani arkadaşlar hatalar yapmış, belki hani bir ayrılığa sebep olmuş, belki direkt olarak bir ayrılık yaşatmış ama burada diyorum ya artık hayat ona aşama aşama daha olgun düşünmeyi, artık bir şeyler konusunda kararlar vermeyi, seçimler yapmayı ve bu seçimlerin en doğru yönde sizden yöne olmasını öğretmiş gibi gözüküyor ama burada açık konuşayım. Hüzünlerin sonunda, sıkıntıların sonucunda kazanılan bir zafer var ve artık hani Sizlerin hayatınıza özellikle daha mutlu, daha huzurlu, daha olması gereken bir şekilde devam edecek olduğunuzu da bu kişinin artık olgun bir karakter olmasıyla birlikte ifade etmek yanlış olmaz diye düşünüyorum. Tılsım dokuzlusu kartı, hemen şöyle tılsım altılısı kartı ve diğer bir yandan da aşıkları bulduk. Aşıklar ve Değnek Prensi kartı. Şöyle söyleyeyim e, kıymetli arkadaşlarım, burada zaten aranızda bir şeylerin yaşanması şart aşıklar kartıyla, ama değnek, değnek altılısı diyorum, çok pardon, e, tılsım altılısı kartı. Siz kendinize şu an veya önümüzdeki dönemlerde belli farkındalıklar kazandırarak dişil enerjinizi yükselteceksiniz. Artık hani bambaşka bir kadından ya da eril enerjinizi de yükseltebilirsiniz. Lütfen kendinize alın. Artık bambaşka bir kadından bambaşka bir kadına ya da bambaşka bir erkekten bambaşka bir erkeğe dönüşeceksiniz. Kendi hayatınıza odaklanacaksınız. Birçoğunuz odaklanmaya başlamış. Artık hani yoluma bakacağım, önüme bakacağım kafasına geçeceksiniz. Ve ister istemez bu durum aklınızdaki kişinin enerjisinde, hayatında, aklında, fikrinde ben dünyanın en güzel şeyini kaçırıyorum enerjisini yaşatacak ve sizler yükselirken onlar alçalacak ve burada artık alma verme dengesi en net bir şekilde, en güzel bir şekilde sağlanacak diye düşünüyorum. Detaylı bir şekilde baktığım zaman. Yani sizlerin kendinize odaklanmanız ve sizlerin kendi enerjinizde kalmanız, kendi hayatınıza odaklanmanız onların düşünmesini ve artık düşünmekle beraber, biliyorsunuz düşünmek bir şeylerin başlangıcıdır. Bir şeylerin başlangıcını yapmasını sağlayacak diye düşünüyorum. Burada artık hani sevginizin, emeğinizin ne verdiyseniz, maddi manevi kendinizden somut soyut ne verdiyseniz tüm bunların karşılığını bu düşünce durumu sayesinde alacaksınız diye düşünüyorum. Artık e, aklınızdaki kişiler e, çok düşünmeye başlayacak. Artık burada düşünen, kaygılanan, kafası karışan, üzülen siz olmayacaksınız. Daha ziyade aklınızdaki kişiler olacak diye düşünüyorum. Hemen Alev Tarot kartlarıyla devam etmek istiyorum. Sizlerden ricam odaklanmanız olacak. Tüm desteleri rica ederseniz özel açılımlarda Eftal Tarot Instagram adresinde de kullanıyorum. Bakalım arkadaşlar, şöyle şifa olsun diyelim. Alev Tarot kartlarıyla da en güzel detayları almaya niyet edelim. Evet arkadaşlar, baskın diyorum ya, yani bir hata yapmış, bir şeyler konusunda yanlışlar yapmış. Yani bazı konularda olması gerekeni olduramamış ama artık hatasını anlayacak. Siz kendinize baktıkça, sizler kendi hayatınıza odaklandıkça gelmesi gereken, olması gereken enerjilere gelecek, ulaşacak ve bu sayede çok güzel bir şekilde bir denge sağlayacaksınız diye düşünüyorum. Ve baktığım zaman artık üzüntü Sizden ona geçecek. Sizler için artık denge, sizler için artık mutluluk dönemi çok net bir şekilde başlayacak diye düşünüyorum. Yani bence herhangi bir şekilde artık sizlerin yükseldiği, artık sizlerin daha önemli olduğu dönemler yakın demek yanlış olmaz. Konuşma kartlarından almak istiyorum. Hemen şöyle odaklanalım. En güzel niyetlerle, en güzel düşüncelerle diyelim. E, konuşma kartları çok önemli kartlardır. Net mesajlar verir. Enerjileri de görüyorsunuz çok yüksek. Bakalım aklınızdaki kişilerle alakalı konuşma kartları neler söyleyecek. Şöyle iki kart seçelim. İsterseniz ikisine, isterseniz birine odaklanabilirsiniz. Hemen şöyle birinci kartı seçen arkadaşlarla devam edelim. Evet, senden vazgeçemediğimi fark ettim. Yeniden seninle birlikte olmak istiyorum. Bunu aklınızdaki kişilerin e, çoğunluğu demiş bile olabilir. Aklınızdaki kişilerin bir kısmıyla alakalı baktığımda da henüz bu seviyeye gelmedi ama geleceğini sizlere vermiş olduğu net cümle sayesinde sizler de kendi kulaklarınızla duyuyorsunuz. Hemen şöyle şu kartımıza bakalım. Benim aşka inancım kalmadı, belki sen inandırırsın. Yani gidip dersini alıp öğrenmesi gerekeni öğrenip en güzel şekilde gelecek diyorum. Ee, tabii ki hepinize binlerce kez şifalar getirsin diyorum. Aldık, kabul ettik. Daha detaylı, özel, kendinize ait net açılımlar için çok uygun fiyatlara yirmi dört saat bana Instagram Eftal Tarot'tan e, ulaşabilirsiniz. Şimdilik çok çok öpüyorum. Kendinize e, iyi bakın arkadaşlar.